Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Tampermonkey'de ban nasıl kaldırılır onu anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de banlandım. Nedenini sorguladığımda script kullandığımı, yani bot script'i kullandığımı bana söylüyor ve 30 günlük bir ban yemişim. Bu durumda ne yapabiliriz? Yani kimse 30 gün beklemek istemiyor. Şöyle de bir sıkıntı var. IP ban atıldığı için banı kaldırmak da çok zor olabiliyor. Ama bunun da önüne geçmenin bir yolu var arkadaşlar. Öncelikle solda gördüğünüz bir insan silüeti var. Yani kullanıcı alanı var. Kullanıcı alanına tıkladığımda eğer giriş yaptıysanız burada sizin de profiliniz görünür ve burada bir takım ayarlar gelir. Kullanıcı adı değiştir, parola değiştir ve çıkış yap gibi. Öncelikle yapmanız gereken şey buradan bir çıkış yapmak arkadaşlar. Buradan çıkış yapıyorum. Böyle bir ekran geldiyse karşınıza artık yapmışsınız demektir. Buradan burayı da kapatabilirsiniz arkadaşlar. Evet, çıkış yaptınız ama hala piksel koyamıyorsunuz. Çünkü hala banlısınız. Şimdi yapmanız gereken tek şey modeme gitmek, modemin fişini çekmek ve modemin fişini tekrar takmak arkadaşlar. Şimdi ben onu yapacağım. Evet arkadaşlar, modeme reset attım. İnternetim geldi. Onu biraz bekledim. Daha sonra Pixel Planet'e giriyorum. Hep beraber deneyeceğiz. Buralarda bir yere, herhangi bir yere piksel atabilirim. Böyle yapayım, bana captcha soracaktır. Captcha'yı da hemen geçiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi istediğim rengi de seçip piksel koyabiliyorum. Ban açmak bu kadar kolay arkadaşlar. Öyle 30 gün, 20 gün, 40 gün beklemenize gerek yok. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kanalda diğer videoları da, Pixel Planet videolarını da bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.